Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Husqvarna iki yüz otuz altı, yüz yirmi, iki yüz otuz beş, iki yüz kırk modellerinden biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar bu makineler fabrikadan kronik arızalı geliyor. Nasıl? Fabrikadan sıfır bile alsanız bu makine bir ay düzgün çalışıyor sadece. Ondan sonra gaz yememeye, yüksek çalışmaya vesaire başlıyor arkadaşlar. Bunun sebebi karbüratör. Karbüratörün de çift boğazlı olması arkadaşlar. Ee, bunlar kronik hepsinde aynı hatayı veriyor arkadaşlar. Fabrikaya gönderdiğiniz zaman da karbüratör arızalayıp karbüratörü değiştiriyorlar. Fakat bir ay, iki ay gene sonra aynısı. Bunun bir yolu yok mu derseniz arkadaşlar, e, karbüratörünü Çin malı karbüratör takanlar var. Çift boğazın tekini iptal edip Çin malı karbüratör takanlar var. Ben de öyle yapıyorum. Ya da orijinal karbüratörünü tamir ettirenler var. Bunu başka ustalar yapıyor tabii ki. Ee, karbüratörün içinin bir yerini kapatıyor. Onu pek bilmiyorum yani. Yani iş görür mü derseniz öyle yaptırıldığı sürece iş görür makineler. Tabii ki sıfırı şu an makinenin üç buçuk dört milyar arası. Bunun yerine hani uğraşmak istemiyorsanız Stihl yüz yetmiş onun civarı o tarz makineler de alabilirsiniz arkadaşlar. Makinenin onun dışında bir kronik sıkıntısı yok. Zaten bu makine, elimdeki makine de daha sıfır. Hani bir depo bile yakmamış makine. Görmüş olduğunuz gibi ama arızalı, çalışmıyor yani. Çalışmadıktan sonra Husqvarna'nın vesaire bir anlamı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, alırken de dediğim bu makineleri ikinci el piyasadan alırken de e, almaya gittiğiniz zaman yanınızda bir odun getirin. Hani makine boştayken ne kadar güzel çalışıyor, aleti ne kadar güzel duruyorsa olsun, siz gene yük deneyip öyle alın makinaları. Bazı internette bazı işte dediğim gibi karbüratörünü tamir edip satıyor vesaire. Onlardan gene alabilirsiniz. Güzel makine, kaliteli makine ama fabrika böyle bir şey yaptığı için çift boğaz karbüratör bu makinalarda arıza veriyor arkadaşlar. Ee, Husqvarna'nın ba- başka makinalarında da çift boğazlı karbüratör var ama onlar da pek vermiyor. dört yüz altmışta vesaire onlar da pek vermiyor dediğim gibi. dört yüz kırk beşte. Gene çift boğaz karbüratör çok iyi bir şey değil. Ayar zor tutar, uzun ömürlü değildir dediğim gibi. Ama gene yaptırabilirsiniz bu tarz makinaları. Şimdilik hoşça kalın.